Bugün günlerden 3 Kasım 2023. Şu gördüğünüz lamba ne işe yarıyor diye bir soru gelebilir aklınıza. Şöyle yapalım hemen hızlıca. 1.2 voltluk bir tane pil var. Bu pil bu yatağına yerleştirildiği zaman gündüz güneşten ne yapıyor? Şu panelden kendini dolduruyor. Gece de karanlıkta otomatikman yanıyor. Yanınca ne oluyor? Köyde bizim iki tane arkadaşın arılığına ayı girmiş. Birkaç sandık arıyı telef etmiş. Ben de telaşelendim. Hemen dedim ki bir çözüm atraksiyon aksiyona geçelim. Gittim bunları aldım internetten 360 lira, tanesi 36 lira. Bunları hemen yarın götürüp takacağım. Takınca ne olacak? Gece aralıkta hemen şey yanacak yani, bunun otomatik 5'er metre arayla ayı da diyecek ki tamam, burada insan var, hareket var. Ben buraya yaklaşmayayım. Ben de işi kurtaracağım. Yani şöyle ışık görecek. Böyle ışık görünce ne olacak? Dediğim gibi buraya yaklaşmaktan vazgeçecek. Ha, bunun tam tersi de olabilir mi? Ayı der ki ben karanlıkta zaten bastığım yeri görmüyordum. İyi ki de bu ışıkları getirdin, taktın. Daha iyi. Taşa basmadan, tikene basmadan, uçuruma basmadan işimi hallediyorum. Elinize sağlık, aklınıza sağlık der mi, demez mi? Ne yapacağız? Bunları ileriki günlerde göreceğiz. Boş oturmaktansa tedbir almak, aksiyon hareket yapmak iyidir. Başka fikir olan arkadaş varsa buyursun söylesin, yapalım. Yani ayı işi biriktirdiğiniz sermayenin yok olmasına zarar veriyor yani sonuçta. Bunu önlememiz gerek diye düşündüm ben. Böyle bir fikir geldi. Başka fikire de açığız. Buyurun söyleyin arkadaşlar. Bu kadar.